Türklerin İslamiyet'i kabulüyle başlayan 12. yüzyılda gelişimini tamamlayan tasavvuf düşüncesinin durumlarından hangilerine katkı sağladığı savunulabilir? Tasavvuf düşüncesi arkadaşlar bir kere Anadolu'da İslamiyet'in yayılmasında başlıca etkenlerden birisiydi. Halkın yaşantısına ışık tutar, yol gösterirdi ve insanlara nasihatlar vererek, ahlaki öğütler vererek onların devlete bağlılığını da arttırmaya çalışırdı. Buradan 1, 2, 3'e ulaşabiliyoruz. Cevap E seçeneği. Osmanlı Devleti'nde toplumun inanç ve ibadetleriyle ilgili sorunların çözülmesi ve yönetimde şeriatın uygulanmasından sorumlu ilmiye sınıfı üyesi aşağıdakilerden hangisidir? Yönetimde şeriatın uygulanmasını sağlayan, alınan kararların şeriata uygunluğunu denetleyen Şeyhülislam'dır arkadaşlar. Cevap A seçeneği. Nişancı kalemiye sınıfına mensuptur, yazışmalarla ilgilenir. Kadılar kazalarda, sancaklarda yargıçlık görevi yapar. Müderris medresede ders verir, kazasker de Eğitim ve Adalet Bakanı'dır. Cevap A seçeneği. Divan-ı Hikmet adlı eseriyle İslamiyet öğretisinde söz sahibi olmuştur. İslam medeniyetine girmeye başlayan Türk boylarına İslami bilgileri öğretmiştir. Birçok derviş yetiştirerek onları manevi fetihler için Anadolu'ya göndermiştir. Yukarıda özellikleri verilen İslam alimi aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki püf noktası Divan-ı Hikmet'in kime ait olduğunu bilmekte yatıyor arkadaşlar. O da Hoca Ahmet Yesevi. Cevap C seçeneği. Yaratılanı severim yaratandan ötürü ve sevelim sevilelim dünya kimseye kalmaz öğretisiyle insanlar arasında kabul gören, Türkçe yazdığı şiirleriyle Türk halkına tasavvufu sevdiren şair aşağıdakilerden hangisidir? Mutasavvıf ehlinden Türkçe'ye en çok Türkçeyi kullanan Yunus Emre olmuştur. Burada cevap E seçeneği. Yunus Emre'nin Divanı ve Risaletün Nusiye adlı eserleri vardır arkadaşlar. Diğerleri Firdevsi mesela Gazneliler döneminde yaşadı. Ömer Hayyam Büyük Selçuklular döneminde, Hacı Bayram Veli de yine Anadolu'da yaşadı, Ankara çevresinde. Ahi Evran da yine Orta Anadolu'da, Kırşehir'de, Kayseri çevresinde yaşadı. Esnaflar arasında İslamiyet'in yayılmasını sağladı. Esnaf teşkilatını kurdu, Ahilik teşkilatını. Buradaki sözlerde Yunus Emre'ye ait, cevap E seçeneği. Osmanlı Devleti'nde yönetenler sınıfında bulunanların aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olmasının bir zorunluluk olduğu söylenebilir? Osmanlı Devleti'nde yönetici olmanın en önemli şartlarından bir tanesi Müslüman olmaktır arkadaşlar. Cevap C seçeneği ve Türkçe bilmektir. Yönetici olmanın şartları iki tane: Türkçe bileceksin ve Müslüman olacaksın. Medreseden mezun olma, devşirme kökenli olma, İstanbul'da yaşama, birçok dil bilme gibi özellikler burada yönetici sınıfa geçmenin asli şartı değil. Asli şart Müslüman olacaksın. O yüzden devşirme sistemi var zaten. Cevap C seçeneği.
Amasya ve Osmancık medreselerinde tıp, eczacılık ve tasavvuf alanında çalışmalar yaptı. Maddetül Hayat adlı eserinde ilk defa bazı hastalıkların tohum adını verdiği mikroplardan kaynaklandığını öne sürdü. Pasteur'den çok daha önce bazı hastalıkların kalıtım yoluyla geçtiğini söyledi ve bedensel hastalıkların yanında ruh hastalıklarının da tedavisiyle uğraştı ve başarılı sonuçlar elde etti. Yukarıda özellikleri verilen Osmanlı bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Tabii bu zor bir soru arkadaşlar. Direkt bu soruda hani Fatih'in hocası dese direkt cevabı verebilirsin. Mesela bir eser vermiş. Maddetül Hayat kimin eseri desek bu da çok hani böyle herkesin bildiği bir eser değil. Dolayısıyla bu soruyu yapmakta biraz zorlanabilirsiniz. Maddetül Hayat Akşemseddin'in bir eseridir. Akşemseddin hem din tasavvuf alanında kendini geliştirmiş hem de tıp alanında geliştirmiş. Fatih'in de lalalığını, hocalığını yapmıştır arkadaşlar. Cevap E seçeneği. Bu seçenekler arasında Ali Kuşçu matematik ve astronomi alanında ünlü bir bilim adamıdır. Molla Lütfi yine din alanındadır. Sinan Paşa yine tıp alanında, Fatih Sultan Mehmet döneminde tıp alanında yetişmiş. Matematik alanında yetişmiş. Ali Kuşçu'dan da ders almıştır. Uluğ Bey zaten Orta Asya'da Semerkant medreselerinde hocalık yaptı. Timur Devleti'nin de hükümdarıydı. Cevap E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfı mensuplarının taşradaki temsilcilerine örnek olarak gösterilebilir? İlmiye sınıfı taşrada temsilci kadı oluyor arkadaşlar. Cevap D seçeneği. Biliyorsunuz Osmanlı idari birimleri en büyüğü eyalet, sonra sancak, sonra kaza geliyor. Eyalet ve sancaklardan sonra gelen idari birim olan kazaların başında kadılar bulunurdu. Kadı kazalarda hem bir yönetici hem de bir yargıç olarak görev yapıyordu. Yani çok önemli, kilit noktada bir insandı kazalarda. Taşra oluyor. Tam da taşranın olduğu yer kazalar. Cevap kadı. Diğerleri Sancak Bey'i, Rumeli Defterdarı. Sancak Bey'i Seyfiye sınıfı, Rumeli Defterdarı Kalemiye sınıfı, Şehremini Belediye Başkanı, Yeniçeri Ağası da yine Seyfiye sınıfına mensuptur. Cevap D seçeneği. Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfı ilim, din, eğitim ve adalet işleriyle uğraşan sınıftı. Bu sınıfın özelliklerinden hangilerine sahip olmaları gerekmez? Şimdi ilmiye sınıfı bir kere medresede yetişiyor ve İslamiyet'i çok iyi bilmeleri gerekiyor. Çünkü din alanında hizmet ediyorlar. Adalet alanında ki Osmanlı şeriata göre yönetilen bir devlet, adaleti de dine dayanıyor. Dolayısıyla bunların İslam'ı çok iyi bilmeleri gerekiyor. Bir kere medrese eğitimi görmeleri şart. İslam hukukuna hakim olmaları şart. Ama hangisi gerekmez? Devşirme kökenli olmaları gerekmez. Bu yüzden cevap yalnız bir A seçeneği.
Osmanlı kuruluş döneminde tekkeler genelde belli bir tarikattan olanların barındıkları, ibadet ve tören yaptıkları yer, dergah gibi yapılardı. Tekkelerde tasavvufta yetişip kemale ermiş kişiler, yani arifler halka dini ve ilmi konularda eğitim verirlerdi. Bu sayede tekke ve zaviyeler Osmanlı Devleti'nin kuruluş, yayılma ve iskan politikası çerçevesinde dönemin hükümdarlarından himaye ve teşvik görerek büyük imkanlara sahip oldular. Buna göre yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Tekkelerin Osmanlı eğitim hayatında önemli bir yere sahip olduğuna ulaşırız. Burada arif denilen kişiler halka bakın dini, ilmi konularda eğitim veriyormuş. 2. Tekke ve zaviyelerin ülke yönetimince desteklendiği ne ulaşırız? Bakın hükümdarlardan teşvik görüyorlar. 3. Tekkelerin temel eğitim kurumu olduğu, buna ulaşamayız. Osmanlı'nın temel eğitim kurumları medreselerdir, tekkeler değil. Cevap 1-2 C seçeneği. Osmanlı Devleti'nde durumlarından hangilerinin ilmiye sınıfının sorumluluğunda olduğu söylenebilir? Bir kere vergiyi, vergi oranlarını belirleyen Divanı Hümayun'dur, bu değil. Ama kadıları denetleyen, medreselerdeki müfredatları, ders müfredatlarını belirleyen ilmiye sınıfıdır. Cevap 2 ve 3 D seçeneği. Osmanlı Devleti'nde vakıf kurma işlerinin aşağıdaki görevlilerden hangisinin denetiminde olduğu söylenebilir? Vakıfların denetimi kime aittir? Kadılara. Cevap B seçeneği. Yeniçeri Ağası İstanbul'un güvenliğinden sorumludur. Yeniçerilerin başıdır ve İstanbul'un emniyet amiridir Yeniçeri Ağası. Müderris medreselerde ders verir. Muhtesip belediyede zabıtadır. Zabıta. Subaşı ise emniyet amiridir. Güvenlikten sorumludur taşrada. Taşra'daki emniyet amirlerine subaşı denir. İstanbul'un emniyet amirine Yeniçeri Ağası denir. Vakıfların denetimini yapan kişi kadılardır. Cevap B seçeneği. Osmanlı Devleti'nde eserlerinden hangilerinde ahşap ve taş işlemeciliğine ait örneklere rastlamak mümkündür? Bir kere camilerde ahşap ve taş işçiliğini görebiliyoruz. Ya mihrap ya minberde ahşap oymalar ya da taş oymaları görüyoruz. Medreselerde aynı şekilde medreselerin işte o kapıları, o kapılarının etrafının taş işlemeciliğiyle süslendiğini görüyoruz. Darüşşifalarda hakeza aynı taş ve ahşap işlemeciliğinin örnekleriyle doludur bunların içleri. Cevap 1, 2, 3 E seçeneği.